Soru iki a eksi b virgül b artı üç virgül a eksi b artı iki virgül üç b artı c dizisinin hem aritmetik dizi hem de geometrik dizi olması için A B C kaç olmalıdır? Çözüm. Çözüme geçmeden önce aritmetik dizi ve geometrik dizi konusuna hakim olmak gerekir. Özellikle kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının ikiye bölümü e, o terimi verir. Aynı şekilde çarpımının karekökü de o terimi verir. Bu çerçevede iki yollu bir çözüm söz konusu olacak. Birinci yol herkesin ilk aklına gelen bir yol olacaktır. İkinci yolda biraz daha böyle e, çok soru çözdüğümüzde oluşacak bir yetenek gibi. Akla gelmiyorsa ilk yolu denediğimizde yarı yolda bir düşünün. Hani biraz daha aritmetik ve geometrik dizi aynı anda nasıl olur diye. Şimdi birinci yolla başlayabiliriz. Şimdi dizilerin terimlerini bir yazalım. iki a eksi b. İkinci terim b artı üç. Üçüncü terim a eksi b artı iki. Efendim dördüncü terim üç b artı c olur. Şimdi aritmetik diziyi kullanarak bir eşitlik bulacağız. Yani bununla. O zaman e, A bir ile A üçü toplarsak ortadaki terim olan e, toplayıp ikiye bölersek A ikiyi verecektir. Şimdi A biri yazarsak iki A eksi B artı A üçü yazarsak A eksi B artı iki bölü iki eşittir B artı üç oluyor. Ee, üç A olur payı toplarsak eksi iki B artı iki eşittir iki B artı altı olmuş olur. Buradan üç A eksi dört B eşittir dört olarak bulunur. Evet, birinci denklemi bulmuş olduk. Şimdi geometrik diziyi kullanacağız. Aynı şekilde bu sefer de bunu kullanacağız. A bir ile A üçün çarpımının karekökü A iki verir. Evet, biraz yukarı alayım. A üçü, A dördü kullanmayı düşünmeyin bile. Çünkü burada C var. üç bölü üç bilinmeyeni çıkar. Sıkıntı çıkabilir. A bire yerine yazarsak iki A eksi B, A üçü yerine yazar isek A eksi B artı iki karekök içinde eşittir A iki yani B artı üç. Şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Bu arada şu içerideki çarpmayı da yapmayı düşünüyorum. Aynı anda yapabiliriz. Şimdi iki A'yı bir dağıtıyorum. iki A kare Eksi iki A B artı dört A. Şimdi eksi B'yi dağıtıyorum. Eksi A B artı B kare eksi iki B. B artı üçün karesini alıyoruz. B kare artı altı A artı dokuz olur. Evet. Buradan toparlama yapalım. iki A kare onu yazdık. Yazdıklarımızı çizersek karışmaz. Eksi üç A B. Şunları da yazdık. Artı dört A. B kareler gidiyor Allah'tan. Efendim altı A buradan var. Burası B oluyor pardon. Evet. Eksi sekiz B oluyor o zaman. O da eşittir dokuz. Evet, ikinci denklemi de bulmuş olduk. Şimdi şuradaki B yerine efendim şu B'yi çekip yazacağım. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen gördük. üç A eksi dörde dört B diyebiliriz. Ee, o zaman da şurada dört B var zaten. Burada da dört B çıkarabiliriz. Her tarafı bir dört ile genişletebiliriz. Eşitliğin sağ ve solunu. Efendim sekiz A kare eksi üç A çarpı dört B artı on altı A eksi sekiz çarpı dört B. On eşittir otuz altı. Şimdi dört B yerine yazabiliriz. Eksi üç A dört B yazarsak üç A eksi dört artı on altı A eksi sekiz çarpı üç A eksi dört. O da eşittir otuz altı. Evet. Burayı çarpmaya devam. dokuz A kare oluyor. Artı on iki A artı on altı A eksi yirmi dört A artı otuz iki eşittir otuz altı olur. Şuradan eksi A kare gelir. Efendim yirmi sekiz artı dört A. Buradan da eksi dört eşit sıfır olur. Her tarafı eksiyle çarparsak A kare eksi dört A. Şurada yani eksiyle çarparsak. Çarpmadan da bulabiliriz. A buradan A artı ikinin karesini elde etmiş oluruz. O da eşit sıfır. A'yı buradan A eksi ikinin karesi olacak. A eksi iki şu. Düzeltelim. A eksi ikinin karesi A'yı buradan iki olarak bulmuş oluruz. A iki bulduğumuza göre şu denklemde A yerine iki yazarsak B'yi buluruz. üç çarpı iki eksi dört eşit dört B olur. Buradan iki eşittir dört B olur. B de buradan bir bölü iki olarak bulunmuş olur.
Şimdi C'yi bulalım. C'yi bulmak için şurada inceleme yapalım. Ee, C'yi bulmak için şöyle yapacağız. A iki ile A dört ile A ikiyi toplayacağız ve ikiye böldüğümüzde A üçü bulmuş oluruz. O zaman yapalım. Yani A iki artı A dört bölü iki eşittir A üç olmuş olur. Şimdi A iki yerine yazarız. A iki B artı üç, A dört üç B artı C bölü iki eşittir A üç. Evet, yukarı alırsak, payı toplarsak ve içler dışlar yaparsak yine dört B artı üç artı C eşit iki A eksi iki B artı dört olur. Buradan C'yi yalnız bırakırsak iki A eksi altı B artı bir olmuş olur. Şimdi A yerine yazarsak dört, B yerine yazarsak üç olur. Buradan C'yi iki olarak bulmuş oluruz. Sonuç itibariyle A'yı iki, B'yi bir bölü iki ve C'yi de iki olarak bulmuş olduk. Evet, ikinci yola geçecek olursak, e, ikinci yolda olay şudur. Aritmetik ve geometrik dizi olması için, yani hem aritmetik hem de geometrik dizi olması için bir dizinin, e, bu dizinin terimlerinin eşit olması gerekir. O zaman iki a eksi b eşit b artı üç eşit a eksi b artı iki eşit üç b artı c olur. Evet, şimdi e, buradaki dört e, ifadeden efendim şu birinci ve üçüncü eşitliği kullanır isek a eksi b, iki a eksi b, a eksi b artı ikiye eşit. Onu kullanma amacımızı anladınız. Burada b'ler gittiği için a'yı kolayca iki olarak bulabiliyoruz. Şimdi bu dursun. bir ve ikiyi kullanalım. Birinci ve ikinci terimin eşitliğinden iki a eksi b eşit b artı üç. A yerine yazarsak dört eksi üç eşit iki b olur. B de buradan bir bölü iki olmuş olur. Evet. C'nin olduğu ifade bence efendim bir iki oluyor. Yani burada fark etmiyor artık. iki ve dördü kullanmamız daha iyi olur gibi. Şuradan çekelim. B artı üç eşit efendim üç B artı C olmuş olur. Ee, üç B'yi sola atarsak üç iki, üç, eksi üç olur yani şurası üç. B eksi üç B eşit C olur. üç eksi iki B eşit C olur. B yerine yazarsak üç eksi bir eşit C olur. C'yi de buradan iki olarak bulmuş olduk. Sonuçta A'yı iki, B'yi bir bölü iki, C'yi de iki olarak kısa sürede bulmuş oluruz. Hemen kendini dene.